Birisi bana demiş ki Instagram hesabım çalındı, geri almama yardımcı olur musun? Her şeyden önce sakin olmanı istiyorum. Bak bu konu çok önemli bir konu. Sakin olduğun sürece doğru adımlar atabilirsin. Bu videonun sayesinde çalınan Instagram hesabını neredeyse %100'e yakın şekilde geri alabileceksin. Şimdi adım adım ilerleyeceğiz, kafan karışmasın diye. İlk adım. En önemli şey Instagram'ını geri alabilmek için e-postana giriş yapabiliyor olmak. Her şeyden önce abi Instagram'ının değiştirilip değiştirilmediğini kontrol et. Bunun için ne yapıyorsun? Instagram hesabının bağlı olan bir e-posta adresin var ya. Atıyorum mahmuttanriverdi@gmail.com. Buna giriyorsun. Şöyle bir mail gelmiş mi gelmemiş mi kontrol ediyorsun. Geldiyse çalan kişi hesabınızın e-postasını değiştirmeye çalışmış. Birazdan nasıl düzenleyeceğini göstereceğim. Eğer böyle bir mail gelmemişse rahat ol. Daha e-postan duruyor. Çok kolay bir şekilde geri alabilirsin. Böyle bir mail geldiyse de tek yapacağın şey maile tıkladıktan sonra bu işlemi ben yapmadım demek ve geri almak. Eğer e-posta adresin değiştirilmemişse benimle beraber şunları yapmanı istiyorum. Şifreni unuttuğuma tıklıyorsun. Buraya e-posta adresini yazıyorsun. Hesabımı bula tıklıyorsun. Ardından e-posta adresine bir kod gönderiliyor. Bunu gireceksin buraya. Şimdi gelecek kod. 98. Devama tıklıyoruz. Burada hesapların çıkıyor. Yani bu e-posta adresiyle kayıtlı olan hesapların çıkıyor. Hangisini sıfırlamak istiyorsan ona tıklayıp devama tıklıyorsun. Daha sonra yeni şifreyi oluşturuyorsun. Devama tıklıyorsun aynı şekilde. Eğer hesabın çalındığını düşünüyorsan şu alttaki tiki işaretlemeyi unutma. Diğer cihazlardan çıkış yapsın. Ve hepsi bu kadar. Hesabını geri aldın. Hesabını çalan kişi eğer e-posta adresini değiştirmediyse bu kadar basit olay. Başka hiçbir şey yapmanı gerekmiyor. Eğer sıfırlamanız gereken e-postaya ulaşamıyorsanız ya da mail adresiniz değiştirildiyse şu adımları yapıyorsunuz. Instagram hesabınızı kurtarma sürecinin bir parçası olarak e-postayı sıfırlamanız gerekiyor. Bu noktada hesabını alamazsanız dahi sildirebiliyorsunuz Instagram'dan. Bu önemli bir şeydir. Çünkü hesabınıza belki giriş yapamayacaksınız ama illegal işlerde kullanmasının önüne geçiyorsunuz. Bana şu soruluyor yani mesela Instagram hesabım çalındı. Hesabımı almasam bile sildirmek istiyorum, ne yapabilirim? İlk yol bence en kolayı hesabı spam olarak işaretleyip şikayet etmek çok fazla kişiden. Böylelikle hesabı kapattırabilirsin. Eğer bunu beceremiyorsan bu yöntemi deneyebilirsin. Ne yapıyorsun? Instagram'a bir mail atıyorsun. Hesabım çalındı, hesabıma erişemiyorum diye. Şu an zaten görselde görüyorsundur muhtemelen nasıl mail atacağını. Ardından senden bir fotoğraf istiyorlar. Nasıl çekeceksiniz? Telefon tutuyorsun, elinde kimlikle beraber fotoğrafını çekip Facebook'a gönderiyorsun. Facebook inceliyor, daha sonra hesabını sana mı verecek yoksa kapatacak mı buna karar veriyor. %70 ihtimalle Instagram hesabını kapatacaktır kökten. %30 ihtimalle de Instagram hesabını sana verecektir. Yani çok çok ufak bir ihtimal var ki Instagram hesabı kaldırılmasın ya da sana verilmesin. Şimdi bahsettiklerimiz Instagram hesabının çalındıktan sonra yapılacaklar. Ama bu videoyu izliyorsan artık bir şeyleri kavramış olman gerekiyor. Benimle beraber Instagram hesabını güvene alman gerekiyor. Bak benim Instagram hesabım ayda belki 50-60 tane şikayete maruz kalıyor. Çalınmaya çalışıyor. Şifre gönderiyorlar telefonuma ama çalınmıyor. Ha bu şu demek değil yani kesinlikle çalınamaz demek değil. Çünkü gerçekten herkesin internette açığı vardır ve hesabı kolaylıkla çalınabilir. Burada sadece dikkatli olmaya çalışacağız biz. Ne yapabiliriz peki hesabımızın güvenli olması için? Onlardan bahsedeyim. Şöyle bir mesaj gelmişti ve birçok kişiye gelmiş bu bunu gördüğüm kadarıyla. Merhaba, hakkınızda şikayet var da şikayet oluşturulmuş. Bir kadın hakkında kötü şeyler söylemişsiniz. Eğer doğru değilse hemen şikayeti geri aldırın falan diye.
Bunu ilk gördüğümde bu arada şaşırdım ve ürktüm de yani. İftira mı atıldı, bir şey mi oldu falan diye korktum. Bir baktım link şikayet var linki değil. Çok benzer başka bir sayfaya yönlendiriyor. Sayfaya girmeye çalıştım. Instagram login gibi bir sayfa yapmışlar. Instagram kullanıcı adımıza şifremizi girmemizi istiyor. Abi şimdi bunu yaparsam Instagram şifremizi %100 alacaklar. Sonra biraz internette araştırdım. Bu site tamamen fake'miş. Herkese böyle mesaj atıyorlar. Tabii bunu yapmaya çalışıyor filan derken giriyor, hesabını kaptırıyor. Siz siz olun. Kimse size DM'den böyle bir iyilik yapmaz arkadaşlar. Yani yapsa bile linki kontrol edersiniz. Facebook'tan, Instagram'dan, Google'dan mesaj attığını söyleyen kişiler zaten itibar etmeyin. Size Google, Instagram DM'den mesaj atmaz ya da Facebook. Mark Zuckerberg'ün işi yok, size DM'den mesaj mı atacak? Yok böyle bir dünya. Üçüncü aşama. Ne yapabilirsin peki? Tamam, DM'den mesajlara falan bakmıyorsun. Üçüncü aşama olarak iki faktörlü doğrulamayı aktif edeceksin. Nedir bu? Giriş yapıyorsun. Kullanıcı adını ve şifreni girdikten sonra telefona SMS geliyor ya. O iki faktörlü doğrulamadır. Bunu hem Facebook'unuza hem Instagram'ınıza iki faktörlü doğrulamanızı aktif ediyorsunuz ki hesabınız çalınamasın. Ele geçirmeye çalışılsa bile size mesaj gitsin, koruyabilin. Bunlara dikkat ettikten sonra kafanız rahat olsun. Hiç kimse çok büyük bir ihtimalle Instagram hesabınızı ele geçiremezler. Ama tekrar ediyorum, çok büyük bir ihtimalle. Dünyanın en iyi siber güvenlik uzmanı bile olsanız Instagram hesabınızın ya da Facebook hesabının ele geçirme ihtimali yok değil, var. Tek yapacağımız bu tür videolar sayesinde siz de yararlanıyorsanız gidip hesabınızı ya kapattırmak ya tekrar ele geçirmek. Bu videolar bunun için çekiyorum. Sizden tek isteğim, eğer hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa bu kanala abone olup bir tane yorumcuk atmak. Bu bana çok faydası oluyor, emin olun. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Dikkatli olun. Hoşçakalın. Bay bay.